Dans edelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Bugün sizlerle yan hesabımdayım arkadaşlar ve Katarina oynayacağız. Bir önceki video diyecektim.
Şiddet her şeyi çözer.
Bir önceki oyunda iki tane penta attım. Karşımda yine Yasuo vardı. Bu elde Yasuo var. İki penta attım. İşte 23 kill aldım ama kayıtta değildim. Şu şekilde build'im ve rünlerim. Gördüğünüz gibi. Şöyle takımlara bakıyorum. Riven sıkıntı. Diana rework yemiş. Diana'ya rework gelmiş. Arkadaşlar Diana videosu da gelebilir isterseniz. Abi karşıda Master'ı görüyorum ya. Support'ta Master'ı görüyorum abi. Bizim support'ta Lux gördüm. Dedim ki abi videoların altında sürekli diyorlardı işte Zümrüt, artık ZümrütElo'da Lux görmekten bıktım gibisinden. Ben de diyecektim bakın Lux geldi falan. Abi karşı support Master gelmiş. Neden yani? Çekmeyin şöyle şey pickler ya. Troll pickler. Bakalım Yasuo ne yapacak? Yasuo'yu merak ediyorum. Diana videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Rework'ten sonraki halinde çekebiliriz. Veya farklı bir şampiyon ile video istiyorsanız onları da yazabilirsiniz.
Haritanın simetrik tarafındasınız.
Takımda iki tane zümrüt var. Ben Plat'ım. İki tane de Diamond var.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Takıma bak. Toplama kampı gibi.
Dönüş yok.
Bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden bir like atarsanız çok güzel olur.
Minyonlar harekete geçti.
Çok güzel etkileşim sağlarız. Ve abone olursanız 1000 abonede çekilişimiz vardır. Abone olursanız da çok güzel olur.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Şunu ben bir kapatacağım. Deminki maç hiç güzel şeyler olmadı çünkü. İki tane pent attık ama adamlar yine de
Kan istiyor.
sövüyorlar. Bu arada siz de kapatın abi. ZümrütElo yani burası. Adamlar siz iyi oynasanız da kötü oynasanız da ne yaparsanız yapın sövüyorlar. Ve sizi düşürüyorlar. O yüzden kapatın. Hiç gerek yok yani. Kafanız rahat etsin.
Katliam başlasın artık.
Bana gelecek. <laughs> Abi şöyle Yasuo'ları pazara göndermeyi çok seviyorum ya. Tabii sadece Yasuo için geçerli değil bu. Kat oynadığımız için herkesi gönderebiliriz pazara. Yedim o hortumu. Minyona Q atmayı unuttum. Neyse. Unutmadım daha doğrusu da. Elimden çıkaramadım. Abi Riven'ın canı çok az.
Hedefe doğru.
Aşağıya gideceğim. Gidiyorum, bakın bakın bakın. Hemen gördüm haritadan. Hemen gördüm bakın, harita takibi. Selam. Öldün. Hadi görüşürüz. Şurayı da ben alacağım.
Seçimini yaptın.
Yasuo beni takip etmiş. Tamamen çok gereksiz bir takip. Neden ettin mesela? Neden kendi lane'ini ittirmedin? Ya da bu adamı neden SS atmadığında beni takip ettin? Aa, hortum tutturdu vay canına. Öldün sen şimdi. O ne olacak? Beni bekliyor bakın bakın. Abi beni bekliyor. Gel bakayım. Ha. Ha. Hop hop. Hadi bakayım. Abi Riven ne yapıyor midde? Bakın ortalık karıştı. Riven şu an kafasında şey düşündü. Aşağıda biz Yasuo'yla bir kapıştık ya. Tamam ben Warwick'le lane'leri değiştim falan filan ama yok.
Hedefe doğru.
Öyle bir şey yok. 2-0 başladık maça. Bizden kill vermiş. Yani Warwick verdi. Doğru. Zaten Warwick'in verdiği kill üzere gittik biz aşağıya.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Onu vermeseydim iyiydi ya. Bir tane daha vur. Tamam. Burada totem var. Şunu bir kıracağım.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Riven evet. Gank yedi. Ve yine öldü. 0-2 bir Warwick'imiz var.
Seçimini yap.
Ben de oynuyorum ama. Abi şu kaçmasın ya. Tamam, kaçamayacak o. Riven'ın da canı az. Riven'a da gitmem gerek.
Eşim yok.
Hop.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ah be, cana bak.
Dans edebiliyorum.
Warwick alacak onu. Her türlü alması lazım yani o canı. Warwick alamadı. Warwick alamadı o canı. Warwick daha fazla zorlama. <laughs> Ha, evet biz aldık onu da. Şuradaki şeyi de açacağım.
Sabırsızlanıyorum.
Bu arada mid'de Yasuo gördüğünüz gibi vuruyor böyle yavaş yavaş. Oh. Bizim takımın 4 kill var. 4'ü de bizde bu arada. Çok güzel bir maç geçecek abi. Çayınızı kahvenizi alın izleyin. Neler neler yapacağız. Yasuo şu an diyor işte ben oradan kasıldım, sen aşağıdaydın gelmedin falan.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Hop.
Zevkle.
Yasuo'nun bizi alma şansı var mı? Sorarım. Hortumu geldi. Şu an bir özgüveni yüksek hortumu geldiği için. Gitti ve öldü. Hayır ölmedi.
Çocuk oyunu.
Yes. Şu an şunu alırsam tamam benim o kill. Ama Diana geliyor arkadan. Warwick aldı abi. Warwick'in kucağına gitti ya. Bu Diana ne yapıyor?
Hedefe doğru.
Diana'nın amacı ne? Diana bizi almak için böyle etrafımızda 360 yapıyor.
Yok.
Tek amacı bizi kesmek. Bakın yine geldi.
Zorlama işte, olmayacak.
Seçimimi yaptım.
Şöyle alsam ben de güzel olur. Bunu da alayım. Tamam, almayayım. Flash atarsa hata diyecektim, atmadı. O master'ı alabilirim bu arada.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar.
Abi keşke E yeteneğim olsaydı ya.
Neden?
Bakalım.
Yapabiliyorum.
Ya çok yetişmek istiyordum da yetişemedim, yapacak bir şey yok. Yasuo da burada. Geliyorum. Oyna.
Dans ederim.
Buradaydım aslında da. Yavaş oyna Yasuo'cuğum. Çok güzel hortum. Ellerine sağlık. Şöyle bir dürtelim bunu ya.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Evet. Abi bakın, ejderi alıyoruz. Diana neden mid'e geliyor? Adam bilgisizliği yüzünden kill aldı yani, öyle diyeyim. Bizim ejderi almamız durumu iki seçeneği var adam. Ya gelir ejderi çalmayı dener ya da Hex'e gider. Ama adam ikisini de yapmadı, geldi mid'e. <clears throat> Bu arada şöyle bakıyorum durumlar ne olmuş diye.
Seçimimi yaptım.
Yani takımımız çok iyi değil. Riven güzel.
Saldırı altında.
Hex'e de biz oynayacağız. Evet, o Diana'yı hemen oynayabiliriz mesela.
Sabır
Hemen oynayabiliriz. O Diana öldü.
Katletti.
Demin mesela salak gibi beni keseceğine gelip Hex'i alabilirdi.
Bambaşka cumartesi.
Biz de yardım edelim Hex'e hemen dedik. Ama Diana yanlış yolu seçti.
Hedefe doğru.
Arkada Riven var ama oynatmayacak kendine belli. Kulesi var orada. Burayı aldım.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Yasuo kule altı bekliyor garibim. Ne yapsın başka?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Şunu da alalım. Buraya aç. Kate gelmiş. Kate burada. Arkadaşlar kısa böldüm.
Düşmanlarımız gaflet.
Kusura bakmayın. Bir 10 saniyelik ara verdik. Baskın yedi abi. Yasuo'dan yine çılgın hortumlar geliyor. Neden herkes mid'e toplandı? Şu an ben bunu sorguluyorum. Abi tüm kuleler duruyor. Herkes mid'de şu an.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Sen öl. Hayır, inanılmaz ya. Bak Jhin neden burada? Neden benim minyonlarıma tak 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 sıkıyor bu Jhin?
Ne o? Yoksa korktun mu?
Abi ne yapıyor bu? Ben bir şuna gideyim, selam vereyim ya.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Arkamdan da geliyor ama. Hop. Gel bakayım Warwick. Hop, çok güzel.
Hı, flash attı boşuna. Abi bunlar bir tık bilenmiş sanki bize arkadaşlar. Böyle çok değil ama bir tık yani.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Bir tık bilenmişler gibi.
Dans edelim.
Master troll pikimiz. Deliriyor yukarıdan. Sen kuleye mi vuracaksın abi? Kuleye mi vuracaksın? Oo, ne güzel bir şey atıyorsun.
Seçimimi yaptım.
Al bakayım şunu. Çok güzel soktum abi.
Katliam başlasın artık.
Bayıldım ya. Diana var arkasında. Diana'yı bir saniye gördüm sadece. Burada totemleri yok.
Dostlarım yakın
Oynadık. Tamam, çok güzel.
Gelecek sefer kaç.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkisi de silindi.
Çok istiyor.
Çok güzel. Mid kulesini aldık. İlk kuleyi de biz aldık böylelikle. Hemen arkasından base'imi de alayım. Abi Riven'ı da alacağım ya.
Sabırsızlanıyorum.
Riven'ı da alacağım. Demin flash attı bana. Onun bir intikamını almam gerekiyor artık. O flash'ın bir intikamı olmalı. Tamam. Bu kadar kolay. Abi uğraşmıyorum bile, anladınız mı?
Eşim yok.
Sadece üstüne böyle geldim bitti.
Sabırsızlanıyorum.
Geldim bitti. Gördüğünüz gibi 9 kill'imiz var.
İlginç.
Takımımız biz hariç 4 kill almış. Tabii bunu şey olarak söylemiyorum. Hani kill'imi alamadılar falan diye söylemiyorum. Çünkü biz taşıyacağız. Biz alıyoruz kill'leri şu an. O Kate'i de alacağım. Tamam, çok güzel.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Devamı oynarım aslında ama. Şöyle biraz fırsat kovalıyorum burada. Ne var ne yok. Yasuo'ya şöyle atalım bir tane. Dürteceksiniz arkadaşlar. Kıl bir Katarina oyuncusu olacaksınız.
Sabırsızlanıyorum.
Bu arada bu oyunda bir 5'te 5 gelir mi ya? Böyle izliyorum arkadan. Buradan 5'te 5 oynar mıyım diyeceğim de.
Gelecek sefer kaç.
Kill Amumu'da kaldı. Bu neden böyle bir şey yaptı? Tamam, bu da öldü. Buradan hiçbir şey alamadım. Düşündüğümden hızlı öldü bu arada. Riven'ın bu kadar hızlı ölmemesi gerekti. Karşılıklı da en çok kasan Riven bu arada.
Katliam başlasın artık.
Bu arada arkadaşlar, bunu bir seri halinde mi yapsam ya acaba?
Sabırsız.
Ama yani bu elo da zorlamıyor şimdi. Seri halinde yapmak nasıl olur acaba?
Ne o? Yoksa korktun mu?
Devamı gelsin mi acaba bunların?
Neden?
Bilemedim ya. Bir yorumları yazın arkadaşlar.
Çünkü yapabiliyorum.
Beğendiğiniz mi? Yani fikirlerinizi yazın. Abi Kate geliyor. İnanılmaz. İzleyin. 3, 2, 1. Kate yok artık. Kate diye biri yok. Hayırlı işler.
Sabırsızlanıyorum.
Diana'ya bakın arkadaşlar. Allah.
Sabırsızlanıyorum.
Bunlar da yukarıda takılıyor. Abi kraliçenin tacını çıkıyorsunuz bakın.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını uzak.
Parçalanmış kraliçenin tacı. Gördüğünüz gibi kalkan geldi etrafıma. Bu kalkan ne demek biliyor musunuz?
Dans edelim.
Bu kalkan Yasuo bana hortum attığında mesela hortum bana değse bile benim hasar yemeyeceğim anlamına gelir. Şunu ben çalayım. Çalamadım. Bir tane daha vurması gerekiyordu. Ne yapıyor?
Sadece aptallar
Master ulti attı, kaçıyor. Gel buraya gel.
Gelecek sefer kaç.
Tamam, bunu aldım. Ultim olsaydı şu an çok şey yapardım ama Master'a oynayacağım.
Eşim yok.
Master'a oynayacağım. Gel buraya. Tamam. 2'de 2. Oynama bana. Hop.
Çocuk oyuncu.
Gel gel gel. Q atamayacağım.
Seçimini yap.
Hay anasını be. Kötü oldu bu. Bunlar da bizi peşliyor. Ultim yok ama yine de oynarım biliyor musunuz? Gel bakayım.
Karanlık çöküyor.
Ah be, o ulti bana değmemeliydi. Arkadaşlar bakın, normalde eğer Diana rework yememiş olsaydı, eğer ultisi yenilenmeseydi bu ultiyi hayatta yemezdim. Herkes katılır bana bu konuda. Hayatta yemezdim bu ultiyi. Sırf rework yani. Çünkü o kadar hızlı zaten büyümüyor. Ki adam onu büyütesiye kadar ben zaten uçardım. Otomatik olduğu için çok şanslı olmuş ya. Diana'ya çok gereksiz buff gelmiş. Böyle ağlamak gibi değil çünkü ben de Diana oynuyorum. Benim de işime gelir yani. Yani ama çok yani. Zaten Diana güçlüydü.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Böyle bir şey gerek olduğunu düşünmüyorum.
Zevkle.
Bu arada böyle bir bakıyorum. Maske çıktıktan sonra mı acaba? Bir Zhonya alacağım ya. Bunu oynayalım. Burası kalabalık olacak. Aynen öyle.
Sabırsızlanıyorum.
Şimdiden zaten kalabalık oldu. Geldim burada.
Gelecek sefer kaç.
Burayı daha fazla zorlamayacağım. Çünkü düşündüğüm şey oldu. Şimdi gireceğim. Gördüğünüz gibi.
Çocuk oyunu.
Gel buraya gel. Tamam. Hortum mu atacaksın sen? At bakayım. Oh, çok güzel hortum attın. Süpersin bebeğim. Abi o Kate'e de oynarım ama. Hayır. Ya abi o kadar kişinin arasından nasıl beni buldu ya? Arkadaşlar ya bulması zor değil de ben şey düşünmüştüm. O kadar kişinin arkasındayım ya. Şuradan bir erik yiyeyim demiştim. Bizimkiler de arkama geçti. İnanılmaz.
15-3 oynuyoruz. Takımın yarısından çok killimiz var. Gayet iyiyiz ama bir penta istiyorum ya. Bir penta istiyorum. Baron aldık. Gayet güzel. 13K'yız. Karşı Yasuo'ya 5K diff atmışız. Böyle gidelim. Bu arada ben bir şuradan mana korumasını siparişini vereyim abi. O nereye kaçtığını zannediyor ki? Flash atacak ama gerek kalmadı ya. Onu aldım. Bunu da alayım. Hemen flash attı gördüğünüz gibi. Abi Kate ne kadar kasmış? 9K. Neden bu kadar çok vuruyor bu adam? Bu adam beni sinir etti. Birazdan Kate yok arkadaşlar. İzleyin. Birazdan Kate yok.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Selam.
Çocuk.
Bu da flash attı. Abi bu neymiş ya? Gerçekten bu neymiş yani? Yasuo'nun flash'ını ben aldım. Kate'in flash'ını ben aldım. Zhonya'mı çıkmam lazım ya.
Ne o?
Bir çıkayım Zhonya'mı geliyor.
Yoksa korktun mu?
Ne çıkıyor? Ejder çıkıyor. Buz ejderi çıkıyor.
Sabırsızlanıyorum.
Zhonya'mı aldım. Zhonya'mı aldım. O yüzden şimdi daha çok risk alabilirim demek bu. Yani Penta da alabilirim demek. Aslında bir kadim alsak direkt Penta alırım ama bakın şimdi ikisini aldım. Oradan Zion'a gitsem falan filan.
Hedefe doğru.
Tamam. Oynayalım.
Artık geliyor.
Yapma. Zhonya'mı bastım.
Belirli.
Ya be abi bak bana kim vurdu belli değil ya. Karambole gidiyorum tamamen. Tamamen karambole gittim yani.
Işın gücü.
Kate'in canı çok az kaçtı.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi
Şu an 15K'yız. Yasuo da 9.5K. 5500 gold fark atmışız. Yani durumumuz gayet iyi. Takımımız da güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İki tane inhibitör de aldık. Adamlar daha bizim tier 2'lerimizi düşüremedi gördüğünüz gibi. Hatta daha ilk kulemiz duruyor be. Gerçekten. Bir Allah'ın kulu da gidip hadi ben şurayı ittireyim falan da demiyor yani karşı takımda.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Buz ejderi duruyor hala. Abi ben nasıl bir penta yolu izleyebilirim ki? Master'ı kessem. Master'ı kessem.
Seçimimi yaptım.
Master devam etmez. Bu arada Diana'ya bir bakış. Şunu patlatayım mı?
Dans edelim.
Sen atlayama buraya. Bakın şimdi izleyin. Buradan gideceğim. Şöyle arka taraftan. Master'ı bir alayım.
Ya abi flash atma artık. Öl. Bu kadar basitsin ya. Öl artık. Flash atma. Yasuo flash. Kate flash. Master flash. Atmayın. Bir flash atmayı öğrenmişler. Herkes flash atıyor. Her önüne gelen flash atıyor ya. Kate öldü. Şu aradan çıksam kimle karşılaşırım? Ya oyun bitiyor yani. Adamların ne kulesi kaldı ne bir şeyi kaldı. Hala boş boş oynuyorlar. Oha. Yo ne kadar vurdu yalnız bizim. Onu aldım. Abi bu da aldım. Ya bu kadar kolay oldu ya. Zafer. Evet. Burada da topa gireceğiz değil mi? Bu ne abi ya? Yeni bir şey gelmiş. Devam diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi metanet kart bu arada 2 oldu. Zümrüt oldum. Artık videolarım ZümrütElo gelecek. Tabi. Tabi. Abi gördüğünüz gibi şu şekilde iki tane metanet kartım birikmiş. Zaten bundan sonra aldığım puanlar 2 puan olarak sayılıyor. MVP olduk tabii ki. 18, 4, 12. Şöyle hasarı gösterelim. 40K vurmuşuz. Yani çok da vurmamışız. Bir dahaki videolarda eğer devam gelsin istiyorsanız bunu like atın, yorum atın abi. Ben anlamam gerekiyor devamı gelsin. Çünkü yani şu an Master Elo'dayım. Orada kata oynamak var, burada kata oynamak var. Buradakiler zevkli evet. 5'te 5 vesaire. Ama yani o diğeri de Master Elo. Olmadı karışık da gelebilir. Diğer Master olduğum hesapta zaten ana hesabımda. Şu an kata top 50 civarı bir şeyim. Onda da gelecek de. Bununla da istiyor musunuz yani ya? Benim kafam karıştı biraz. İstiyorsanız söyleyin yani. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like çok görmeyin. Gerçekten emek veriyoruz. Like atın arkadaşlar. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.